Sevgili arkadaşlar, şimdi Ahmet amcamızın annesi yaşlı 95 yaşında Ayşe teyzeyi görmeye gidiyoruz.
85 yaşında değil oğlum, 100 yaşında.
95 dedim ama 100 mü?
100, 100.
100 yaşındaymış ama arabanın çalıştırmaya çalıştırmaya aküsü bitmiş. Ahmet amca şimdi aküsünü değiştiriyor. Hep beraber izleyelim. Ahmet amca, evet.
Hop dedik abi.
Akü yeri burası. Acaba çalışacak mı?
Çalışır çalışır, merak etme.
Ya Ahmet amca, seni elini deyip de hallolmayan bir mesele olabilir mi acaba?
Olabilir, olabilir.
Olamaz ya, yok.
Olabilir abi, olabilir.
Ahmet amca marşa basıyor. Vallahi çalıştı, helal olsun. Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Uğur, sen kimin evine soruyorsun ya?
Ha?
Sen kimin evine soruyorsun ya?
Ya.
Patlarsa patlar. Ne demek bu ya?
Patlamaz ya. Patlar mı hiç? Ben dışarı çıktığım zaman hemen hemen yerini alıyor benim kızım. Hemen ne oldu? Ha yok, gelmiyorum, gelmiyorum. Şimdi ben içeri gireceğim sen bak. Kızım. Tam benim işim var. Bir saat işim var, geleceğim. Bir saat, bir saat. Yok, cam açılmıyor. Yok. Bir saat işim var, geleceğim kızım. Geleceğim. Sen evde usluca otur, tamam mı? Temizlik yaparsın belki. Ha, tamam. Bir yere gideceğim zaman orada beni bekliyor. İşte o da bir can.
Ne yapıyorsun sen Pamuk?
Baksana bembeyaz tertemiz.
Evet.
Evet, kapıda bizi güzel bir kedi karşıladı.
Benim torun onu ne yaptı biliyor musun? Yukarıda balkonda oynadı oynadı.
He.
Oradan aşağı fırlattı attı aşağıya.
Aa.
Ölmedi gene yani.
Çocuk ama işte ne bilsin.
Çok sevdi. Bırakmadı elinden.
Bak bak bak. Bak.
Ondan sonra da nasıl olduysa fırlattı attı.
Aman manzara.
Buranın manzarası hoştur yani.
Üf üf üf.
Oy.
Aman aman. Gerçekten mükemmel bir manzara, mükemmel bir teras.
Selamünaleyküm.
Çok harika. Maşallah.
Ama seni yalnız bırakmışlar ama.
Maşallah.
Dünyalar gitmiş.
Çok güzel. Çok güzel. Evet, konak gibi. Evet, içeri giriyoruz.
Yani
Bismillahirrahmanirrahim.
Ağzına gidiyor ayıklı.
gitsin ana, bir şey olmaz yıkarız ya.
Dişlerim ağzına gidiyor.
Ama dişin ağzına gidecek de
Ben tam kafamı aldıramadım ben bu çocuğu.
bu incirden mahrum kalma ana ya.
Ha?
Çok güzel bir incir yani.
Ben bu çocuğu tam akıl bıraktım.
Gitti anacığım. Bizim akıllar bile gitti. Şöyle ısıra ısıra ye bakayım ana.
Ay.
Isıra ısıra ye, ağzı açık. Isır ısır, ufak ufak ısır yiyeceğin kadar.
Ay.
Geçen pazara giden yol.
Evet.
O arada yol mol yok. Eskiden karayolu buradan.
Buradan mıydı? Aa.
Onun için bizim mezarlığımız burada.
He.
Yoksa aşağıda mezarlığımız var, okuduk ya.
Evet evet.
Ama işte o zaman yol kenarı diye rahmetli annemi buraya gömmüşler yani. Annem, dedem burada yani.
He. Baksana kayalar Ahmet amca. Daha ben bu köyün bu tarafına hiç geçmedim. İlk defa. Ayvalar.
Ayva. Ayva.
Şöyle çekelim. Yabani ayva mı bu? Değişik.
Yabani değil. Hayvanın yabanisi var mı bunun? Ayva, ayva değil.
Allah-u Teala'dan Helvacı dedeye ve tüm ölmüşlerimize rahmet diliyoruz. Kabir, kimileri için cennetten bir bahçe, kimileri içinse cehennem çukurundan bir çukurdur. Ölüm kapımıza gelmeden ders almalı, gafletten uyanmalıyız. Sürekli ölümü düşünüp günahları ve haddi aşmaları terk etmeliyiz. İnsanoğlu ne kadar zalimlik, hainlik yaparsa yapsın şunu bilmelidir. Allah Celle Celaluhu var ve her şeyi görüyor. Ona göre yaşayıp ona göre hayatımızı düzeltelim.
Büyüklerden bir veli der ki, Allah mazlumları sever, zalimleri sevmez. Mazlum olmak lazım. Halim, selim ve sabırlı olmak lazım. Gönül kırmamak, hiçbir canlıyı incitmemek lazım. İncittiğin o kalpte Allah varsa işte o zaman helak olursun. Nitekim Yunus Emre Hazretleri şöyle buyuruyor. Elini kır, ayağını kır, vur taşlara kafanı kır ama gönül kırma. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. Gönül kıran hakkı gücendirir. Gönül kıranın abdesti tutmaz, namazı olmaz. Bizim işimiz kavga ile değil, yıkmak ile değil, yapmak ile. Madem gönül çalabın tahtı, gönüller yıkmaya değil, gönüller yapmaya geldik. Karıncayı bile incitmem deme, bileden incinir karınca. Söz söylemek irfan ister, anlamak ise insan. Selam anlayan insanlara olsun.